Araf yüz bir Kırık Meal. Tilke işte sana onlar, onlardan bedel el kura memleketler ki nakussu anlatmaktayız kime aleyke sana nelerden bir kısmını min enbaiha onların haberlerinden bazısını ve lekad caet andolsun ki muhakkak gelmişti kime hüm onlara kim rusuluhum peygamberleri neyle bil beyinati açık delillerle fema kanu ama onlar olmamıştılar. Nedir olmamıştılar? Li yu'minu asla inanır olmamıştılar. Neye? Bima o şeylere ki kezzebu yalanlamıştılar. Neden? Önce min kablu daha önce kezalike işte sana böylece yadba'u mühür basar kim? Allahu Allah ne üzerine? Ala kulubil kafirin o kafirlerin kalpleri üzerine. Tilkel kura nakussu aleyke min enbaiha ve lekad caethum rusuluhum bil beyinati fema kanu liyu'minu bima kezzebu min kablu kezalike yadba'ullahu ala kulubil kafirin. İşte sana o Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin yurtları gibi memleketler ki onların haberlerinden bir kısmını sana anlatmaktayız. Andolsun ki peygamberleri onlara pek açık mucize ve deliller getirmişti de onlar önceden mucizeleri görmemişken yalanlamış oldukları o iman edilmesi gereken şeylere sonradan da asla inanır olmamıştılar. İşte sana Allah inkarcılıkta ısrarcı olmayı tercih edeceklerini bildiği o kafirlerin kalpleri üzerine böylece güçlü ve sağlam şekilde mühür basmaktadır.